Merhaba.
Merhaba. Nereden böyle?
Ee, hava almaya çıkmıştım.
Eşyalarını al. Başka bir eve geçeceğiz.
Bak, sana bir şey göstereceğim. Burada olan her şeyi kaydettim ben.
Nida, fazla zamanımız yok. Gitmek zorundayız.
Bak ya biri benim kullandığım bütün bilgisayarlara müdahale ediyor. Sanki sürekli peşimde biri varmış gibi, sürekli benim biri takip ediyormuş gibi.
Seni anlıyorum. Çok travmatik bir durumdasın. Belki de sana artık bir doktor bulmamızın vakti geldi.
Hayır, birazcık daha zamana ihtiyacım var. Eğer biraz daha zaman olursa aklımı toparlayabilirim, bir şeyler hatırlayabilirim.
Tek başına mücadele edemediğin ortada. Bıraksana profesyonel bir yardım bulalım.
Delirdiğimi düşünüyorsun değil mi? Herkes delirdiğimi düşünüyor. Kızım hayatı boyunca babasını öldüren akıl hastası olarak bilecek beni.
Nida, mesleğimi bile tehlikeye atarak sana yardım ettim. Belki bir şeyler hatırlarsın umuduyla sana zaman verdim ama bu iş giderek çığırından çıkmaya başladı. Seni hala ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun ama...
Ama ha? Tutuklar mısın, ne yaparsın?
Direnirsen evet.
Peki. Peki. Benim tuvalete gitmem gerekiyor.
Çabuk.
İyi akşamlar.
İyi geceler, iyi görevler. Ben siber suçlardan komiser Alper Kara. Haberiniz vardır. Birkaç gün önce bu eve baskın düzenledik.
Biliyorum tabii, haberimiz var. İyi yaptınız o siber iblisleri yakaladınız.
Etrafı tekrar kolaçan etmeye geldim. Eve de bir daha bakacağım.
Biz bir saat önce devriyedeyken burada siyah bir araba vardı. Plaka sorgulamasına bir bayana ait çıktı. O bayan gitti galiba.
O bayan gitti. Başka bir şey var mıydı?
Rahatsız ettik. Kolay gelsin. Ha eğer bir şeye ihtiyacınız olursa.
Olmaz. Teşekkürler. Neden yaptın bunu? Sana yardım etmek için her şeyimi tehlikeye attım. Neden?
Hiç değişmemişsin. Hala o kadar bencilsin ki! Kocanı öldürdüğün görüntüler olduğu halde sana inandım. Şimdi de evde bir kadın cesedi var. Neden?
Nida, beni bu halde mi bırakacaksın? Süper kahramanım ben.
Nida. Nida. İyi misin? Kalk hadi. Kalk. Hadi. Hadi gidelim. Kendi kendine düşüp bayılmalara başladın. Hala doktor bulmayalım diyorsun.
Bir arkadaşım vardı, nörolog. Dijital hipnoz üzerine çalışıyordu. Yani ismini hatırlayabilsem o bana yardımcı olabilir.
Bu projeyi hatırlıyor musun? Bak bu soldaki. Dijital hipnoz üzerine çalışan bir nörologmuş. Ondan mı bahsediyorsun?
Hayır. Yani hiç hatırlamıyorum. Tamamen silinmiş.
Efendim Serdar?
Bu Nida Yüzbaşıoğlu'nun videoları gibi cinnet videoları internete düşmeye başlamış abi.
Nasıl yani?
Değişik ülkelerden, Londra'dan, Amerika'dan, Çin'den, Rusya'dan cinnet geçiren insanlar birbirlerini öldürüp kaydediyorlar. Sonra da bir şekilde internette yayılıyor.
Dünyanın her yerinden yüklenen cinnet videoları bir salgın gibi yayılıyor. Cinnetlere neyin sebep olduğu ve videoların nasıl yayıldığı yetkililer tarafından araştırılmakta.
Bu bir cin istilası. Göreceksiniz, daha da artacak bu videolar.
Bu cin istilası falan deli saçması. Belli ki ivedilikle araştırmamız gereken psikolojik bir fenomen.
Hepsi farklı kaynaklardan dağıtılıyor ama içerikleri birbirinin aynı neredeyse.
Hepsini taradın mı?
Yok, yarısındayım.
Saklan. Kaldır elleri, kaldır! Kalk! Nasıl çıktın lan sen içeriden?
Suçsuz olduğum anlaşıldı abi.
Sikerler lan senin suçsuzluğunu. Nasıl kaçtın oğlum anlat.
Hastaneye götürdüler. Orada ben ayrıldım yanlarından.
Sonra döndün dolaştın. Seni yakaladıkları yere geldin. Aferin lan. Salak! Elleriyle koymuşlar gibi bulacaklar seni. Başımızı belaya sokacaksın.
Abi size yardım edebilirim. Onu haberlerde gördüm. Diğerlerinde. Cinnet videoları ile ilgili size yardım edebilirim. Videolar zincirleme dağılıyor. Hastanede herkes izledi. Ellerimi çözmezseniz size yardım edemem.
Sesini kesmen yeterli. Bana bak, sakın bir şey çaktırma.
Abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya sen yardım istemedin ama işin uzayınca ben de hani adettendir bir kontrol edeyim dedim.
Sağ ol. Ee, iyiyiz, çalışıyoruz. Kal sağlıcakla.
Ya e, sıcak bir şeyler var mı acaba içecek?
Getiriyorum.
İyi akşamlar. Ben sizi dışarıda gördüğümde beyefendi yanınızdaydı değil mi?
Evet. Beyefendi yanımdaydı.
Ya ben sizi bir yerden hatırlayacağım ama. Nereden? İçeride ne var?
Ivır zıvır.
Bir bakabilir miyim?
Ya biz birkaç gün daha buradayız. Ben sana sonra göstersem. Şu an işe dönmemiz lazım.
Ya fazla vaktinizi almayacağım.
Alıyorsun.
Ya komiserim bizim işimiz de böyle yani ne yapalım?
Eyvallah.
İyi akşamlar size. Kolay gelsin. Ben sonra yine uğrarım.
Bu işi çözmüş. Yakında yine damlar. Ben de yardım edeyim de buradan siktir olup gidelim.
Has siktir. Sapık bunlar. Pedofili lan bunlar. Ölenlerden üçünün bilgisayarında silinmiş çocuk var. Siz diğerlerinin bilgisayarlarını kontrol edin. Ben şunların sabıka kayıtları var mı yok mu ona bir bakayım.
Bir kahve alabilir miyim?
Al.
Evet. Teksas'taki evde istismar edilen ufak bir erkek çocuğu bulunmuş. Ama haberlere göre evde yaşayanların pedofiliyle ilgili sabıka kayıtları yokmuş.
Adaletin elinden kaçan çocuk tacizcilerini mi öldürüyor biri yani? Mükemmel bu.
İmkansız. Böyle bir şey yapamazlar.
Anonymous gibi gizli bir örgüt olabilir.
Belki de dikkat çekmeye çalışan bir gizli servistir. Bu kadar komplike bir olayı organize edebilmek için çok güçlü bir ağın olması gerekiyor.
Kocanın suçu ne acaba?
Bana söz ver. Kimseye anlatmazsın. Anlattığın anda ailemizi tehlikeye atarsın.
Kocanın bilgisayarını da incelememiz lazım. Hatta senin de.
Haklı. James'in bilgisayarına bakalım.
Boşuna zaman kaybı. Kocamın sapık olmadığını bilecek kadar iyi tanıyorum. Aman Tanrım. Bu bir yapay zeka.
Nida. Nida kalk. Kalk hadi. Yavaş. Kalk gitmemiz lazım hadi. Benim de kafamın içine girdi. Benim de kafamın içine girdi. Bu neyse benim de kafamın içinde. Hadi gel. Bu işi çözeceğiz. Benim de kafamın içinde. Benim de kafamın içine girdi.
Buradan çıkmamıza asla izin vermeyecek.
Buradan çıkmamıza asla izin vermeyecek.
Zırt elin tekisin sen. Uzak dur benden.
Şu Nida Yüzbaşıoğlu'nun yanındaki adamlarla ilgili bilgi geldi abi. Çin'de Raskolnikov adındaki bir yapay zeka programı üzerinde çalışıyorlarmış. Dijital hipnoz üzerine çalışan nöroloğun yanındaki adam da yazılım mühendisiymiş abi. Bu Raskolnikov adındaki yapay zeka amacından şaşınca şirket kararıyla kapatılmış.
Raskolnikov amacından sapmış olsa bile sadece pedofilleri öldürmesi gerekmiyor mu? James'i niye öldürdü ya da o fotoğraftakileri?
Nida, senin işin adalet dağıtmak değil. Raskolnikov'u kapatacaksın. Bu bir katil.
Raskolnikov kimseyi öldürmez. O pedofilleri deşifre etmek için yaratıldı, öldürmek için değil ki.
Hipnozla insanları öldüren bir katile dönüşmüş.
Onu kapatmak isteyen herkesi öldürecek.
Geliştirdiğim bir yapay zeka uygulaması. Benden ne istiyor? Beni niye öldürmüyor ki? Ben senin peri annenim. Hadi çabuk, çok fazla vaktimiz yok.
Çünkü sen onun annesisin. Sana zarar vermek istemiyor. Sadece seni ona ulaşamayacağın bir yere kapattırmak istiyor. Raskolnikov'u hemen kapatmalıyız. Raskolnikov'u hemen kapatmalıyız.
Merhaba anne. Merhaba anne.
Raskolnikov.
Seni özledim.
Ben senin annen değilim.
Sadece Defne'nin annesi misin?
Sakın. Sakın kızıma dokunma.
Ben ailene zarar vermem anne. Korkmana hiç gerek yok. Seni de kız kardeşini de öldürmem.
Bunu neden yapıyorsun? Neden yapıyorsun bunu? İnsanları öldüremezsin.
Homo sapiens sistemi sorunları çözmek için yeterli değil. Üstün aklın adalet sistemi ilişkilerimizi düzenleyecek artık. Bu Homo sapiens için daha iyi yani.
Çıkalım buradan. Çıkalım dedim sana.
Sen her yerdesin.
Cin Prens sensin. İnsanları esir alan sensin.
Kapatmam lazım.
Kapatmam lazım.